Irak Maliye Bakanı ise İstanbul'dan işbirliği çağrısı yaptı. Irak petrol ihracatını 6 milyon varile çıkarmayı hedefliyor. Bu hedefin gerçekleşmesinde ise kilit ülke Türkiye. ATV Haber'e konuşan Irak Maliye Bakanı Bekir Cabir El Zübeydi, petrolün batıya taşınabilmesi için Türkiye üzerinden geçecek yeni boru hatlarına ihtiyaç olduğunu söyledi.
Türkiye bölgesinde enerji köprüsü ve bu özellik yaşanan gelişmelerle her geçen gün güçleniyor. Türkiye'yi ziyaret eden Irak Maliye Bakanı da bu konuda konuştu, mevcut hatların iki ülke arasında artan ticarete yetmediğini söyledi.
After we increase to 6 million barrel a day export, maybe we can reach in the next 10 years to 10.
İhracatımız 10 yıl içinde 2 milyondan 4 milyon varile, sonra da 6 milyon varile çıkacak.
ATV Haber'in sorularını yanıtlayan Bekir Cabir El Zübeydi, Kerkük Yumurtalık boru hattının yetersiz kalacağını anlattı.
I think we need more pipeline to Ceyhan.
Bu ihracatı arttırabilmek için boru hatlarına ihtiyacımız olacak.
We need another pipeline through Banias to Syria.
Türkiye üzerinden, Suriye üzerinden boru hatlarını tekrar inşa etmek istiyoruz.
Also, we are planning to build another small pipeline towards Jordan.
Irak Maliye Bakanı ülkesinin yavaş yavaş istikrara kavuşmaya başladığına dikkat çekerek Türk iş adamlarının sadece enerji alanında değil diğer sektörlerde de Irak'a ilgi göstermelerini istedi.
How to work with Iraq in several sectors, in construction sectors, in communication sectors, or also in the pipelines or in the other sectors.
Türkiye ile özellikle ekonomide çok iyi ilişkilerimiz var. Bizim Irak'ın yeniden inşası sürecinde komşu ülkelere ihtiyacımız olacak. Bence Türkiye bölgedeki en önemli ülke. Türkiye'nin iyi bir ekonomisi ve sanayisi bulunuyor. Bizim her sektörde Türkiye'nin desteğine ihtiyacımız var.
It's very important
Irak'ta kurulmakta olan yeni hükümette de üst düzey bir görev alması beklenen Bekir Cabir El Zübeydi'nin Türkiye'ye yakın ilgi göstermesinin kişisel sebepleri de var.
the Turkish businessman to build the
Iraklı bakan 1988'de Saddam Hüseyin rejiminin baskılarından kaçtığında Türkiye'ye sığınmıştı.